Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Resident Evil Village oynuyoruz ama yani oyunu bittikten sonraki oynadığımız mod. Vallahi ismini unuttum, o yüzden hiç söylemiyorum. Tımer işte ekranda yazıyor arkadaşlar. İkinci bölüm oynayacağım. Saray bölümü herhalde. Ethan Winters oynayacağım. Belki sonra Chris Redfield oynarım başka bir oyunda. Hadi başlayalım. Şimdi bizim arkadaşlar bir milyon sekiz yüz bin üstünde bir puan almamız gerekiyor. Puan mıdır artık nedir? Almamız gerekiyor. Hadi başlayalım. Bismillah.
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the
Ver bakayım. Hemen şu silahı bir satalım. Daha güçlü bir silah almamız gerekiyor çünkü. Ve mermiyi çok dikkatli kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, sattık ilk silahımızı. Real speed yapalım hemen. Şöyle. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Ana bir dakika, din-, dinamit alalım. Dinamit. Dinamit çok önemli arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah. Dur, daha başlamadık lan. Şu iksirleri satacağım arkadaşlar ilk önce. İksirin, iksir diyorum şunu da işte ilk yardım şeyi. Haydi bismillah başladık. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi inşallah çok hızlı bir şekilde olmamız lazım. İlk önce şeyimizi alalım. Bombamızı alalım. Şu yaratı alalım çünkü onun şey arkadaşlar gitmesi lazım. Kalkanı. Hemen şunu da alalım. Şimdi şunu öldüreceğiz arkadaşlar. Evet. Ve öldürdük arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi devam edelim. Şu yerdeki zombiye vuralım. Şurada da bir tane zombimiz vardı. Lan evet arkadaşlar, silah biraz yavaş olduğu için biraz sıkıntılı vurabiliyoruz. O yüzden bunu da öldürelim. Şuradaki bombayı ateş ettik. Ondan sonra şuradaki dinamitimizi alalım. Ay mayın pardon, ne dinamiti. Evet şimdi şuradaki zombimizi de öldürelim. Bunlar zombi değil büyük ihtimal, farklı bir şey de. Yani çok da garip garip isimleri var işte, o yüzden. Hadi bakalım, öldürdük bir-, birisini daha. Evet. Şunu da öldürelim. Evet güzel arkadaşlar. dokuzumuzu öldür. Burada dokuz tane öldürmemiz şart. Yoksa bir zombi eksik öldürmüşüzdür yani. Öldürdük. Haydi bakalım. Büyük ihtimal rekor zor gelir de bir deneyeceğiz arkadaşlar. Deneye deneye her şey bir anda olmaz. Bakın benim videolarım mesela izlenmiyor ama ben hala video çekiyorum. <laughs> Pes etmeyeceğim oğlum. İzlenmesi yine çekeceğim her türlü. Hani uyuz. Uyuzum. Takıntılıyım. <laughs> Falan diyormuşum. Evet. Şu zombi kurt adamımızı da öldürelim. Zırhlı mırhlı. Güzel tasarlamışlar karakterleri. on beş tanesini öldürdük. Allah. Evet arkadaşlar, sıkıntılı bir şey yaşıyoruz şu an. E, zombi bizi ısırıyor. Zombi diyorum hep, kurt adam ya şunların adı ya. Tek atacağız büyük ihtimalle. Evet, kafadan tek atıyoruz arkadaşlar. Şu an on altı tane öldürdük. Güzel. on dokuz tane öldürürsek daha fazla. Hepsini öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Allah vurdu. Evet. Öldürdük. Şuradaki iki yardım şeyimizi aldık. Şunu da öldürdük.
Allah abi yine tuttu. Çok sıkıntı tutması ya. Çok zaman kaybettiriyor bize. Süreyi uzattık ve arkadaşlar on dokuz on dokuz yaptık. Mükemmel yaptık bu arada ya. Bakalım. Abi çok iyi yaptık lan. Vallahi var ya. Şaşırdım arkadaşlar. Haydi bakalım bismillah devam edelim.
Oh, yes.
Bu sefer arkadaşlar silah değiştirmeyeceğim. Silah değiştirmek sıkıntı. Şu mermileri satalım, şu küçük silah mermilerini.
Trustworthy, fair.
Yok satmasam mıydık? Neyse arkadaşlar toplarız geri. Şu an sniper'ı satalım. Sniper mermilerini. Şu an zaten bizim için önemli olan pompalı mermisi arkadaşlar. Mayın. Tamam. Şimdi bir dakika. Biraz daha bir şeyler almamız gerekiyor.
Your next welcome me.
Almamız gerekiyor mu? Bir dakika. Yok be aslında gerek yok ya. Bakayım mayınımız var mı? Ya yeter bize ya. Hadi bakalım bismillah. dört bölüm var herhalde arkadaşlar. Şu an birinci bölümü atlattık. Evet ikinci bölüm. Biz burada kırk öldüreceğiz arkadaşlar. Daha demin on dokuz öldürdük. Burada kırk öldüreceğiz. Haydi bismillah. Bakalım kim geliyor? Kurt, ay pardon zombi. Bunlar zombi. Direkt zombi diyeceğim. Vallahi bismillah. Hadi aldık. Şunu da öldürelim. Şuradakini de öldürelim. Bunlar dandik zombi arkadaşlar. Bunlar yani herkes öldürür. Bıçakla bile öldürürsünüz ama bıçakla öldürürsek çok büyük zaman kaybedebiliriz. Hatta kaybederiz. Hadi bakalım bismillah. Lan. Anam kurt adam geldi. Ne yapıyorsun oğlum? Sana sarıklar yapma. Direkt arkadan saldırı alırsın zaten ya. Manyak bunlar ya. Göreyim önüne geleyim de öldüreyim diye sanki geliyorlar. Evet şunları da öldürelim. Ateş ediyoruz. Evet öldürdük. Güzel. Güzel seni de öldürek. Öldürdük. Şunları da öldürek. Ateş edelim. Kurt adamlar bir tık daha güçlü. En güçlüsü arkadaşlar şu zayıf olanlar var ya zaten sıskı olduğundan anlarsınız. Bak şu güçlü, güçsüz mesela bak. Bir dakika bunlar değil, bunlar güçlü, biraz daha güçlü yani. Bunlar da güçsüz yani. Evet. Şimdi burada bir tane o kız gelmesi lazım. Bir dakika. Evet, savunma pozisyonu yaptık. Vurduk. Güzel. Şunu da vuralım. Evet güzel. on yedi tanesini öldürdük ve bakın bunlar bunlar biraz daha güçlü ama tek yedi. O şeyini ateş etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet. Öldürdük. Öldürdük ve şunu da öldüreceğiz. Öldürdük. Güzel. Evet. Yine öldürdük. Bismillah. Aha bakın bunlar güçsüz arkadaşlar. Kılıçlı saldıranlar. Zayıf olduğu için zaten bunlar çok dandik yani. Hadi bakalım. yirmi dört tane öldürdük. Tamam bunu da öldürdük. Şimdi birazdan dışarıda çıkacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Aa güzel, çok güzel. Shotgun mermisi çıktı. Pompalı mermisi. Yani burada zombi yok herhalde daha. dört dakika elli saniye. Allah yanlış yere ateş ettik. Güzel tamam. Vurduk. Mermiyi çok dikkatli harcamamız gerekiyor da biz vallahi çatır çutur harcıyoruz yani. Bir mermimizi israf ettik arkadaşlar.
Hadi bakalım şuradan ne var? Sağlık var. Şu zombimizi öldürelim. Abi kurt adam. Evet öldürdük, güzel. Şuradan zamanımızı alalım. Zaman süre çok önemli arkadaşlar. Süre ve hepsini öldürmeniz lazım. Yoksa arkadaşlar çok zor yani. Çok zor geçmeniz. Evet. Ekstra süreyi almanız gerekiyor yani. Şart abi. Hepsini öldürmeniz de şart eğer geçmek istiyorsunuz. Ve aşırı hızlı olmanız gerekiyor. Şuradaki bombayı patlatayım. İkisi de ölsün. Güzel. Kaç oldu? beş dakika kırk bir saniye. Hadi bakalım bismillah. Bunu da öldürelim. Evet. Kaç tane? Bir tane kaldı arkadaşlar. Bu da şu. Hadi bismillah. Bir dakika arkadaşlar. Video altı dakika olmuş video. Güzel. Evet. Öldürdük arkadaşlar bunu da. Altın almayalım. Evet bitirdik. Bakalım kaç puan verdi. beş yüz beş yüz elli sekiz bin. Güzel arkadaşlar. Vallahi iyi. Ama bence büyük ihtimal şey yapamayız. Ee, rekor gelmez burada. Şunu alalım. Bu sefer tabanca mermisini satmayacağım. Çünkü bir dahaki bölümde arkadaşlar bir tane kuş var. Onu vurmanız gerekiyor. Şimdi bir dakika. Şunu yok bir dakika. Birazını satalım. iki yüz tanesini satalım zaten bayağı var. Ondan sonra sniper'ı satacağım. Sniper hiç kullanmayacağım arkadaşlar. Sniper alıyor mu? Allah yanlış iksir kullandım. Neyse sorun yok. Sorun yok abi, bir daha bakalım bir dakika kaydımıza. Evet tamam devam ediyor. Şimdi arkadaşlar sıkıntı biraz, mermimiz aşağılara indi. Bismillah devam edelim. Hiç mayın kullanmadık. Bomba kullanmadık. Güzel. İlk bölümde kullandık. Evet arkadaşlar biraz sıkıntılı bölüme geçtik. Şurada yerin altından çıktı. Öldürdük sıskayı. Şunu da öldürelim. Evet. Şunu da öldürdük. Evet güzel. yirmi, yirmi tane shotgun mermisi verdi. Lan yanlış yere atıştı. Birisi gitti. Birisini israf ettik arkadaşlar. İsraftır inşallah onun doğrusu ya. Çok yanlış söylüyorum bazen kelimeleri arkadaşlar. Öldürdük. Güzel. Aha bir tane daha. Uy on beş çok güzel oldu abi bu. Kaç tane? kırk sekiz tane zombi öldürecekmişiz arkadaşlar. Lan vursa olur şunu ha. Evet. E, bakın kız geldi. Bu çok güçlü arkadaşlar biraz daha diğerlerine göre. Hadi bakalım. Oyunda kötü karakter zaten bunlar. Allah arkadaşlar hareket kullandı. Çok sıkıntı hareket kullanması ya. Abi hiçbir şey yapamıyoruz çünkü öyle. Yapılıyor ama çok zor yapılıyor. Çok şanslı gibi bir şey. Allah bu da oh güzel. Kullanmadı. Sıkıştılar beni şu an. Aha güzel. Sen de öl. Bir dakika arkadaşlar. Şu Allah yanlış yere ateş ettik. Evet arkadaşlar öldük. Öldürdük, öldürdük lan, ne öldük? Bir dakika. Mayın koyalım bir tane. <laughs> Biraz sıkıntı.
Aha güzel, öldürdük. Hiç koymaya gerek yokmuş aslında, neyse. Hadi bakalım bismillah devam edelim yolumuza. Şimdi burada daha var mı zombi? Yok herhalde. Sanırsam yok. O yüzden devam edelim arkadaşlar. Şimdi uçan yaratıklar gelecek. Zaten daha ilk bölümde vardı. Ben direkt öldürdüğüm için görmediniz. Aa bakın yine o kız geldi. İki, aynısı değil arkadaşlar. Farklı da yani. iki, iki dört yüz gibi bir şey bunlar. Hikayede var da. Bunlar full sinekten oluşuyormuş. Yani öyle diyebilirim. Onur ha öldürdük. Güzel. Allah abi animasyon kullandı. Çok kötü ya. Öl. Şunu da öldürelim. Şunu da öldürek. Şimdi birazdan bomba kullanacağız. Burada değil arkadaşlar. Öldürdük. Güzel. Şimdi uçan yaratık Allah bu, bu kalmış. Bir dakika. Öldürelim zaten az canı kalmış. Şimdi arkadaşlar şu havadakileri öldüreceğiz de bunlar biraz sıkıntı ya. Öldürdük güzel. Bunlar az canı var aslında. Öyle çok canı yok da. Vurmamız çok zor diye az canı var büyük ihtimal. Öldürdük güzel. Hepsini öldürdük. üç tane var diye biliyorum. Evet hemen şunu alalım. Evet eksi otuz saniyemizi aldık ekstra. Şimdi şuradan devam edelim. Şu altınları, altınlar da arkadaşlar şey veriyor. Puan veriyor bu arada. E, şimdi şuradakileri öldürelim. Çık. Öldün. Sen de çık. Allah yanlış yer abi ya. Klavyeyle mouse'la oynasam güzel oynarım da burada çok zor. Zor değil de yani. Çok hızlı vuramıyorum. Bazen ıskalayabiliyoruz. Kolla oynadığım için. Xbox'tan oynuyorum. Evet öl-, ol-, öldürdük. Hep yanlış cümle kuruyorum ya. Allah. Güzel vurduk. Öldü. Öldü herhalde. Aha. Bak arkadaşlar bu, bu güçlü mesela. Bayağı güçlü. Şuraya ateş edersek pek bir gücü kalmıyor. Evet bakın hayvan gibi azaldı canı ve öldü. Yani öyle güçlü göründüğüne bakmayın yani. Hiç ezin teki yani bunlar. Yani direnci bence kurt adamlarla aynı hemen hemen de şey neydi, vurması zor yani. O şey ortasına vurmamız gerekiyor. O ışık yanan yere vurmamız. Burada aha bir tane daha varmış. Abi unutmamamız lazım. Kesinlikle unutmamamız lazım. Yoksa var ya çok puanı gidiyor. Bir, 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 aha. Kurt adamlar, ok atan kurt adam. Bunlar arkadaşlar ıskalıyor hep. Bak görüyor musun? Geri zekalı bunlar. Bak ıskaladı salak. Öldürdük. Bak yine ıskaladı. Birisini tutturamadı. beş kişi vardı anasını satayım. Birisi bile tutturamadı ha. Şimdi arkadaşlar nereye gidiyoruz? Burası mıydı? Evet aynen burasıydı. Şu sniper alalım şimdi. kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar şu bombayı kullanacağım burada. Burada çıkıyor. Bir de kız geliyor. Evet güzel, on beş saniye aldık. Vuracak. Bak bunlar güçlü mesela. Bunlar bu güçlü. Ama ölecek. Evet öldü. Evet bunu da öldürdük. Sen de öleceksin. Evet öldü. Kaç? kırk yedi. Bir tane kalmış lan. Ama bir tane nerede? Eyvah. İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Nerede o?
Ama bir tanesi nerede? Aa, sıkıntı. Ha tamam, şimdi hatırladım arkadaşlar. Şuradaydı herhalde. Bir dakika. Allah kahretsin, çok zaman kaybettik. Evet şurada aynen. Aa, otuz saniye var. İyi iyi. Tamam güzel. Bu saniyeyi de almayı unutmuşuz. Güzel. Tamam otuz saniyemizi geri aldık. Şimdi gitmemiz lazım. Bütün hepsini öldürdük. Şu an hiç kalmadı burada. Hemen gidelim. yedi yüz dört bin puan olmuş lan. Evet devam ettik. Bakalım kaç aldık. Kötü yaptık bunu. Kaç? Allah abi arkadaşlar çok kötü yapmışız. bir milyon olsa, olma, olsa, olması lazımdı. Şimdi arkadaşlar tabancayı alacağım. Bütün rekor kıramayız da bir milyon garanti yaptık bence. Şu tabancayı alalım. Mayın alalım bir tane. Tabancayı da geliştirmemiz lazım bizim. Oha lan bayağı istiyormuş ya. Aa direkt böyle geçiriliyormuş lan bu. Hadi bunu geçirelim o zaman. Bakalım tabancanın kaç mermisi oldu? beş yüz on. Evet arkadaşlar geri geldim. Evet arkadaşlar şimdi bu tabancayı biraz kullanalım. Maxladık bir de. Yani vuruşunu maxladık hepsi. Maxladık da. Aha. Şimdi şunu vuralım. Bakın arkadaşlar çatı çutur vuruyor. Basılı tutuyorum şu an. Tarama, taramalıya benziyoruz. Yavaş. Ama tabanca. Tak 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 tak. Allah birisi vurdu arkadan. Dur bir dakika. Allah. Aha arkadaşlar bunun da animasyonu var. Hepsinin animasyonu var herhalde ya. Dur arkadaşlar ben yine şunu kullanıyorum. Onu kuşta kullanacaktım. Kuşu vurmak için kullanacaktım bunu. O tabancayı hızlı vuruyor diye. Allah yanlış şey aldım. Evet vurduk. Dur Allah. Of son anda yaptık. Yoksa yine animasyon girecekti var ya. Dur mayın bırakayım <laughs> arkadaşlar. Çok çoğaldı bunlar. Allah güzel. Şunun mermisini doldurayım da. Ulan oğlum arkada da mı varsınız lan? Oha lan büyük olan varmış. Öl. Öl. Sen de öl. Tutacak da az daha beni ha. Bunun animasyonu var. Sen de öl. Hadi bir kere vursak ölecek. Öldü. Tamam güzel. Şimdi şu kurdu da öldürelim. Bir gerizekalı ya. İyi öldürdük. Çok zaman kaybettik lan. Şimdi burada üst kat var arkadaşlar. Biz direkt üst kata çık. Yok bir dakika üst kata çıkmayalım. Şurada bir tane bebek vardı, onu öldüreceğiz. Şuradaki bakın. Şimdi şuradan birisi çıkması lazım. Evet. Çıkmadan öldürdük. Ateşli bakın arkadaşlar bunlar. Öl Şunu makaslayacağız arkadaşlar. Makas batıracağız. İnşallah kuşu vururuz ya. Bakalım vurabilecek miyiz kuşu? O ise çok arkadaşlar iki yüz kırk saniye falan veriyor. Aa yakaladı yine. Allah! Yanlış şeye bastım.
Şunu da öldürelim. Öl. Ay arka az da animasyonu. Lan. Evet. Allah kahretsin, çok sıkıntı oldu. Bakayım. İksirimiz var değil mi? Oh varmış iki tane, güzel. Ölmeyelim de ölürsek arkadaşlar çok büyük. Abi yine tutuyor ya. Vallahi var ya çok sinir oldum şu an ya. İkide bir tutup öpüyor musun? Ne yapıyorsun anasını satayım ya. Ateşli bir de anlamıyoruz. Oğlum oha lan, bunlar çok fazla oldu. Mayın bırakayım bir tane. <laughs> Lan mayını alsana. Ha. Yaklaş. Of var ya. Hiç bok olmadı bunlara. <laughs> Sadece bir şey hafiften sarsıldı gibi. Dur. Ne yapıyorsun anasını satayım ya. Öl. Sen de öleceksin gerizekalı. Öldün. Mal. Yapay zeka arkadaşlar bunlar işte. Yazılım hep. Oğlum sen ne yapıyorsun gerizekalı, öl ya mal. Sen de öl. Bir de balta almış mal. Evet öldürdük. Şuradaki sniper mermisini alalım. Şunu da öldürdük. yirmi tane shotgun çok iyi. Mükemmel oldu bu. Aa arkadaşlar bakın bebek burada. Biraz inmiş canı. Tabi burada belli olmuyor. Biraz karanlık olduğu için ortam. Evet itti bizi. Küçük bebek bizi nasıl itiyor ben de anlamıyorum arkadaşlar. O, oyun işte mantığı çok şey yapmıyor. Güzel bir puan yaptık yine de ya. Öyle çok kötü puan yapmadık. Daha daha yapmadık da yani. bir milyon bir milyon iki yüz bin falan olursa arkadaşlar güzel. Bak, ok, ok geldi gördünüz mü? Bak o okçu şurada bak. Ava giderken avlandı. Hadi bay bay. Ya oğlum yürü git şuradan ya. Gel. Tamam burayı temizledik arkadaşlar. elli dört tane zombi varmış. Aa güzel, bunu da öldürdük. Ha, dandik zaten ya. Bye. <laughs> Bakalım. İnşallah bir tane zombi kalmaz ya. Aa, aha yirmi tane. Aldım mı lan ben onu? Neyse. Yeterince mermisi. Şimdi arkadaşlar kuşu vuracağız. Hadi bakalım inşallah vururum. Vurursam çok güzel olacak. Lan oğlum bir yürü gidin. Hadi. Hadi lan vuralım. Aha vurdum artık. Oh yüz seksen saniye. Çok güzel oldu ha. Lan. Burada da mı var? Oğlum burada. Oy arkadaşlar çok güzel oldu lan. Onu o kuşun olduğunu bilmiyordum. İki tane kuş varmış da şimdi öğrendim. Neyse çok fazla kuş demeyelim tabii. Hadi bakalım. Artık silah kullanabiliriz ya ama. Hatta dur mayın. Yok mayın kullanmayayım. Bir tane aşağıda büyük vardı çünkü. Bak şimdi makine göreceksiniz arkadaşlar.
Çok full zırhlı böyle bir işi var. Şu altın alayım bari ya, altından. Önemli, onlar da bayağı veriyor. Evet, kaç? kırk bir tane öldürmüşüz, az kalmış. elli dört tane var. Öldün. Öldün. Şurada bir tane şimdi şey bebek var arkadaşlar şurada. Öldün. Ölmedi. Lan ıskaladım. İsraf ettik. Aha. Güzel. Allah'ım çok fazlalar. Durun lan. Allah harika tuttu. Çok kötü oldu. on dakika kırk üç saniye yaptık lan süreyi. iki dakikada başladık, on dakika oldu nasıl? Aha arkadaşlar büyük geldi herhalde, bakalım. Lan oğlum yine tutuyor lan, ikisi de aynı şeyi tutuyor. <laughs> Allah yanlışı bitirmeyelim ha. Durun. O büyük olan geldi arkadaşlar, bakın şu arkada. Baksana amınım, o ne oğlum öyle ya. Onu öldürürsek arkadaşlar fazla verecek. Allah! Aha geldi. Dur. Bir dakika. Şu yavşağı bizim öldürmemiz gerekiyor. Dur lan, alsana oğlum bombayı. Şimdi arkadaşlar bunun zırhını kur. Böyle, bu, bu hiçbir şekilde arkadaşlar böyle hasar almıyor. Ve aha bakın zırhı parçaladı. Sonra böyle vurmanız gerekiyor. Bomba şart bunları öldürmek için. Yoksa ölmüyor hiçbir şekilde. E, gerizekalı ne oldu? Göt oldun değil mi? Öldü. Hakkı rahmetine kavuştu. elli üç. Bir tane de şu bebek var arkadaşlar. elli dört de bu. on bir dakika yaptık. Çok güzel oldu bu. yirmi saniye verecek diye biliyorum bunu öldürünce. Haydi bakalım. Öldü. Patladı anasını. otuz saniye verdi. Oha iyi vermiş. Ve bir milyon yüz bir bin oldu arkadaşlar. Büyük ihtimal az alacağız. Hadi bakalım bismillah. Kaç verecek? Bakayım kaç bölümde bitirdik. yüz kırk kaç? yüz kırk altı bin. Yok bir dakika lan, yüz kırk bir milyon dört yüz altmış altı bin iki yüz altmış beş verdi arkadaşlar. Yani A rank mı? Azmış. Ha doğru lan, yetmiş yapmamız gerekiyordu. dört yüz yetmiş yapmamız gerekiyordu. İyi yaptık ya. Çok kötü yapmadık. S S D yapmışım ben de zaten. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.